Dünyada nesli tehlike altındaki karetta karettaların tilki, köpek, martı gibi birçok predatörü bulunuyor. Aslında karetta karettaların en büyük tehlike altına sokanlar ise insanlar, daha doğrusu insanların bıraktığı çöpler. Sahile gelen tatilcilerin bıraktığı çöpler nedeniyle karetta karetta yavruları denize ulaşmakta güçlük çekiyor. Burada bir tane kaplumbağa yavrumuz bu bölgede bulunan çöplerden dolayı pet şişenin su şişesinin içerisine girmiş, bardağın içerisine girmiş ve e, şu anda burada sıkışmış durumda. Belek bölgesinde şu ana kadar tespit ettiğimiz tabi bu sezon sonuna kadar yavru çıkışlarıyla da tespit edeceğimiz yuvalar olacaktır. Belki ilk erginizinden bulamadığımız ama şu ana kadar 2000 civarı yuva tespitimiz oldu. Ee, Kızılot bölgesi içinde 1600 civarı yuva tespit edilmiş durumda. 15 Temmuz'dan itibaren Eylül'ün sonuna kadar e, yavru çıkış dönemi başladı. Bu dönemde de daha çok e, otellerin e, sport ışıkları, onun dışında e, ATV'lerin sürekli sahillerde ciddi bir şekilde e, hızlı bir şekilde hareket etmeleri ve yuvalara zarar vermeleri. Bunun yanı sıra e, yavruların çıkıp denize giderken olabildiğince preditörlerinden işte tilki ya da işte e, martı ya da kargalarla kargalar tarafından beslenilmesi bu tür üzerinde ciddi bir olumsuzluk e, göstermekte. Ama bunların e, hepsinin yanı sıra en önemlisi e, ve son zamanlarda büyük bir gündem olan plastik sorunu, e, insanların deniz kenarına gelip işte e, yedikleri yemekler ya da yaktıkları mangallar sonrası e, giderken çöplerini toplayıp götürmemeleri ve sahilde bırakmaları e, ciddi bir sorun yaratmakta.